Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ETS 2'deyiz ve arkadaşlar Güney Amerika'nın yollarında güzel bir, çok böyle virajlı, bol virajlı ve hafif zorlu yollardan gideceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yollarımız mevcut arkadaşlar. Şu şekilde bir iş aldık. 347 kilometre. Belki hepsine gidemeyiz ama şöyle iki şehir geçeceğiz. Belki bir şehir geçeriz. Orada bırakırız, sonra devam ederiz gibi. Geçenki yayında bayağı bir ilerlemiştik. Buradan çıkmıştık, gördüğünüz gibi ta buraya kadar gelmiştik. Şu anki bulunduğumuz noktaya kadar. Şu anda da buradan işte bu şekilde böyle değişik zorlu karışık yollarımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, güzel bir sefer olması dileğiyle aracımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Scania'nın modlu aracı var. Modların linklerini de arkadaşlar Discord kanalımıza atabiliyoruz maalesef ki sadece. Oradan alabilirsiniz. Discord linkimiz de mevcut. Aracımızı hop bir çalıştıralım. Böyle animasyonları falan da var. Evet, haydi çıkalım yola arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada trafiği biraz arttırdım. Malum aksiyon olsun biraz daha diye. Trafik arttırılmış durumda yani. 5'te arkadaşlar. Hani biraz kalabalık olsun yollar. Biraz daha böyle zorlanalım. Aksiyon olsun hesabı arkadaşlar. Böyle bir şey düşündük. Hoppa. Oy oy. Kaldırıma baksana, oraya hızlı girdiğimizi düşünsenize arkadaşlar. 80'le falan. Bir dakika, vites. Sen nereye soluyorsun abicim? Bizim altımızdaki aracı görmüyorsun herhalde. Allah, höykürüyor. Bu arada buralarda sisli bakın. Gayzer bölgesi mi desem bilemedim ki. Gerçi Gayzer bölgesi burada olmaz ki. Kuzeyde olur. Burası Güney Amerika'nın torpakları. Allah Allah.
Arkadaşlar harita modumuzda Güney Amerika'da geçiyor. Bazı şehirleri hatta gerçek şehirlere uyarlanmış. Çok güzel yapmışlar. Yayında da gördük hatta onları. Geçen cuma günkü yayında. Gerçi Allah. Oradan da bakabilirsiniz. Abi yollar çok virajlıymış burası. Yani ufak ufak devamlı viraj var. O yoruyor biraz insanı. Bazı şehirler gerçek şehirlerden uyarlanmış yapılmış arkadaşlar. Onu da belirtelim. Sisli bölgeyi sanırım atlatıyoruz. Abi bu yolda beni sollamayın. Vallahi canınızı yakacağım ha. Arkanızdan yapışacağım vallahi. Abi yol dar, gönlünü göremiyorsun, sıkıntı, kendi canına da şey yapmıyor, acımıyor manyak herif ya. Hayır bizi tehlikeye attı yetmiyor. Hop. Tehlikeye böyle atılır, gördün mü? Ne yapayım abicim, viraj çok büyük. Dorse şey yapmıyor, dönmüyor. Arada böyle aksiyonlar da yapmak lazım arkadaşlar. Yoksa sarmaz. Yavaş. Oy bura neymiş böyle? Arkadaşlar değişik bir yere geldik ama bakalım hayırlısı. Merso. Tesla geldi. Turliner. Baksana benim dorsaya abi. Genişten almayınca sıkıntı. Acı baba yollar felaket. Şu yollara bak. Bir de kalabalık yaptık. Trafik arttırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abicim ne yapıyorsun be kardeşim be? Neydi onun markası ya? Hoppa. Bayırda kaldıracağım bizi dayı.
Bak. Sakat sukat iş yapıyor babacım. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Ben bu virajı nasıl döneceğim şimdi? Dorseyi şey yapmadan, yoldan çıkartmadan. Baksana. İmkansız yani. Böyle bir yol yok. Önümüze başka adam alacağız arkadaşlar. Böyle olmaz. Biraz hızlanalım. Şimdi otomobilin biri gelecek, sollayacak. Biliyorsunuz yani otomobiller yapar. <coughs> Şuna yetişelim de. Ani fren yapmayın abicim. Arkamda dolu, önümde dolu. Aha. Sollayacak lan, dur bakayım dur. Aha solladı la. Gelen giden yok mu ki, ben de yapıştırsam mı ki, var. Vallahi mükemmel olur arkadaşlar. Şu an gelen giden yok. Bekle lan, yavaşla. Sinyalimizi verelim tekrar sağa. Tır tırı solluyor arkadaşlar bu bayırdan. Ona o viraja bak. Biraz kaydırmayınca olmaz orada. Hayda solladık, yine bekliyoruz abi. Bu ne abi? Sollatacaksın mı? Arkadaşlar gelen giden yok diye girdim ama.
Ya böyle antik kuntik sollamalar yapmak zorunda kalıyoruz. Ütopik sollamalar yapıyoruz yani. Benim yapabileceğim bir durum değil yani. <laughs> Ben o yüzden dedim size bir şehri geçelim arkadaşlar. İkinci şehri ikinci partide geçelim diye. Part part yapacağız arkadaşlar. Bak paraya daha varamadık. Kaç dakika oldu? <coughs> Durum bu. Tok mu lan o? Değilmiş. Çok kötü keskin virajlar. Gün batıyor bir de. Neyse parada arkadaşlar. Devam et abicim. Değmesin yağlı boya. Az daha valla dorsaya değdiriyordu eleman. Şu önümdeki kamyon biraz hızlı da düz yolda. Şeyde çok yavaş abi. Virajlarda çok kilitliyor yani beni. 30'a falan düşüyor. Ben o kadar düşmüyorum arkadaşlar. Baksana. Net 30'a düşüyor. Ben o kadar düşmüyorum. Vallahi kilitledi bizi. Abicim basacaksın mı? Ayağının altındaki gazı mı unuttun? Ne yaptın? Yerini mi unuttun? Neyse zaten trafik kilitlenmiş arkadaşlar. Burada bir şey var. Araba çekmiyor lan. Hayırdır oğlum? Scania var altımızda. Bilerek bunu aldık biz. Bu yollardan geçeceğimizi bildiğimizden dolayı. Arkadaşlar orada bir salam biri tıkamış yolu gördünüz. Bak sağda sinyal vermiş. Ya bu yapay zekanın aptallıkları beni öldürüyor ya. Sol şeritten gidiyor adam, bir şey olmuyor. Biz gitsek anasını satayım önümüzden 50 tane araba gelir.
Yol verdi. Yine benim önümdeki insaflıymış bak, yol verdi, gördün mü? O vermeyeydi ben verecektim adama, yazık ya. Arkadaşlar paraya geldik, pahara. Evet, trafiğimiz zaten az daha çarpıyorduk arkadaşlar. Kılı kılına durdum yani. Paradayız, trafiğimiz yüksekte arkadaşlar. Burada bir dinlenme molası gibi bir şey vereceğiz arkadaşlar. Öbür part. Artık bu haritada böyle part part yapalım istiyorum. Part 1 zaten şeydi. Öyle düşünelim. Yayındı. Part 2 bu olur. Arkadaşlar part 3'te artık ne denk getirsek. Onlar geçti, biz kaldık, gördün mü? Mis gibi. Evet. Paraya geldik arkadaşlar. Burada da trameri var herhalde. Aynen. Arkadaşlar oradan evet, yine burada bir konaklama yapabiliriz hani. Sonra devam ederiz veya bilmiyorum, bakalım. Aynen orada konaklarız ya, oranın karşısında. Ya da direkt içine girelim. O da olur. O daha mantıklı arkadaşlar. Orada da videomuzu bitiririz. Bir dahaki partide artık arkadaşlar o şekilde yaparız diye uygun gördüm yani. Bismillah. Buradan çarpmadan girebilirsek iyi. Çok dar çünkü. Yükümüzü buraya teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece buraya video bitirip konaklamaya geldik. Şöyle dursun arkadaşlar. Olmaz mı? Hı. Sessizce güzelce burada duralım ve videomuzu bu yerde bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.